Selamünaleyküm, merhabalar, kolay gelsin. Sevgili dostum, bir başka inceleyeceğimiz hisse Zedur Enerji. Malumun takip ediyorsan yüzde beş yüz doksan dokuz bir bedelsizden sonra düşüş trendinin içine girdi. Son durumunun ne olduğuna bakalım istedim beraber. Değerli dostum, şimdi şuradan yirmi dört Ocak itibariyle şu şekilde bir bölge alsam. Değerli dostum, aldığım bölgede fark ettiğin üzere bir, iki defa da burada olmuş, üç, dördüncü temas. Yani bu bölge çok güzel bir şekilde destek olarak ne yapmış? Çalışmış diyelim. Önce böyle başlayayım. Sonra Zedur'un dört saatlikte düşen fiyat trendini kırıp kırmadığına birlikte bakalım. Tepe noktamızı aldım. Tepe noktamızdan diğer bir mumun fitiline temas ettirdim. Birinci temas noktam, ikinci temas noktam dediğim zaman ne yapıyorsunuz? dört saatlik zaman diliminde düşen fiyat trendini kırmış ve mum kapanışını yapmış. Günlük olarak da baktığınız zaman da değişen bir şey yok arkadaşım. Düşen fiyat trendini kırdığını görüyorsunuz. dört saatlikte biraz daha fazla mum olduğu için daha net görmeniz için dört saatlik zaman periyodunda bakmayı tercih ettim diyelim. Şurayı da düzeltmiş olalım. Değerli dostum, Şöyle baktığınız zaman bakın buradan şu şekilde bir hareketlenmeyi sanırım gördünüz. Buradaki şu gör-, görüntüyü silelim. Eğer bir aksilik olmaz ise tekrar hissemizin on dokuz yirmi dört fiyatını test etmesini bekliyor olacağız. Neye istinaden söyledim bunu? Değerli dostum, şurada bir dibimiz, aynı şekilde bir dibimiz de burada var. Burada şuradan A B C formasyonunu alır isem şekildeki gibi değerli dostum bir A B C formasyonunun olduğunu söyleyebiliriz. Burayı bir temizleyelim. Tekrar temizledikten sonra düşen fiyat trendini çizebilirsem şu noktayı da şöyle alır isek. Değerli dostum, şekildeki gördüğünüz formasyonda yüksekliği aldık. Yüksekliği kırdığı yere eklediğimiz zaman bizim fiyat beklentimizin minimum yirmi on sekiz olduğunu ne yapıyorsunuz? Görüyorsunuz. Biraz önceki A B C formasyonundaki gördüğünüz fiyatla hemen hemen aynı diyebiliriz. Bu hayallerimizin gerçekleşebilmesi için ne yapıyorduk? İndikatörlerden destek alıyorduk. İlk destek alacağımız indikatör, değerli dostum, iki tane üstel hareketli ortalama açıyorsunuz. Bunlardan bir tanesi mavi ile gösterdiğim, sarı ile gösterdiğim E M A yirmi bir. Sevgili dostum, kesişim daha gerçekleşmemiş. Bizim için kitaplarda yazan ifade nedir? Kısa periyotlu hareketli ortalama yani E M A dokuz, uzun periyotlu hareketli ortalama yani E M A yirmi biri aşağıdan yukarı doğru keser ise bu bizim için bir al sinyalidir. Peki bu dört saatlik grafikte kesişim olmamış. iki saatliğe geldiğimiz zaman değerli dostum kesişim ne yapmış? Gerçekleşmiş. Şimdi alt zaman üst zamanı destekler mantığıyla hareket ediyorum. iki saatlikte kesişim gerçekleştiyse dört saatlikte de gerçekleşmek üzere diyorum. Tekrar dört saatliğe geldim. dört saatlik zaman diliminde bakın şuradan anlatmaya devam edeyim. Kısa periyotlu hareketli ortalama yani E M A dokuz. E M A yirmi biri aşağıdan yukarı doğru keser ise bu bizim için neymiş? Bir al sinyaliymiş. on iki sıfır üçten al sinyalini vermiş. Nereye kadar götürmüş sevgili dostum on iki sıfır üçten? Bakıyorsunuz on dokuz yirmiye kadar götürmüş. iki saatlik zaman diliminde grafikte kesişimin gerçekleştiğini gördüm. dört saatlik zaman diliminde de kesişimi bekliyor olacağım diyelim. Burayı sildim. İndikatörü kaldırdım. Tekrar hayallerimin gerçekleşme olasılığını biraz daha güçlendirebilmek için ne yapıyorum? R S I indikatörünü açıyorum. R S I indikatörünü biz ne diyebiliyorduk? otuz ile yetmiş aralığında olması lazım. Ama alım yönlü işlemlerin arttığını bilmem için R S I'ın elliden büyük olmasını istiyordum. kırk dokuz nokta elli yani ifadeye uymak üzere. İfademiz neydi? R S I elliden büyük olursa alım yönlü işlemlerin arttığını bilecektim. R S I'dan sonra değerli dostum M A C D indikatörüne bakıyorum. Yine dört saatlik zaman diliminde. M A C D indikatörü iki tane çizgiden oluşuyordu. Bir tanesi M A C D level, bir tanesi M A C D sinyal. M A C D level neyi Burada M A C D level mavi ile M A C D sinyal turuncu ile gösterilmiş. Aynı hareketli ortalama mantığı gibi M A C D level yani mavi çizgi kırmızı çizgiyi aşağıdan yukarı doğru keser ise sıfır dört Haziran itibariyle bu kesişim gerçekleşmiş. Bu bizim için nedir? Bir al sinyalidir. Bu dört saatlikte böyleydi. Günlük zaman periyoduna baktığımızda sevgili dostum kesişim daha gerçekleşmemiş. Bu da gerçekleşmek üzere diyelim ve gerçekleşirse de e, güzel bir kesişim olacak diyelim. Neden? Sıfırın altında. Şimdi aylık ve üç aylık takasları da paylaşmaya çalışacağım. Dediğim gibi yüzde beş yüz doksan dokuz yani yüzde altı yüz bir bedelsiz bölünme sonrası bir hissenin toparlanması lazım. Düşüşler, çıkışlar normal karşılanması lazım. Sonuç itibariyle biz borsayı ne diyebiliyoruz? Sabır işi diyebiliyoruz. Her arkadaşımız kendi stratejisine uygun bir şekilde ne yapması lazım? İşlem açması veya işlem kapatması lazım. Benim burada anlattıklarım size yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Sadece bir mum ışığı, yol gösterme amacı içerisindeyim. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olur, Twitter'dan takip ederseniz memnun olurum. Tekrardan hayırlı bayramlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.